İsyan ateşiyiz biz yanarız alev alev. İsyan ateşiyiz biz, biz yalarız, alev alev. Ulan sen de siktir git amına koyayım. <laughs> <laughs>

Ne bu? Benim bokum o. Ne oluyor lan orada? Bokum komutanım. Senin liderlerin benim köpeğime tekmil veriyor. Göreceksiniz lan. Hepinizi adam etmezsen. Köpeğime siktirmezsen. Bana da Esat Oktay demesinler.